Salam alaikum.
Aleyküm selam. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam.
Şu ileride yine mi geyik var?
Bu.
Evet.
Var var, bayağı var.
Çok tatlı değiller mi?
Hop. Geliyor geliyor geliyor. Yakala onu.
Yamyamlık.
Ulan ölsene. Ana. Heh. Şu.
Ama ben buralara gittikçe korkuyorum.
Okuyorum ne?
Korkuyorum dedim. Bu da neye görse bakıyor. Şeydeki
Buradaki ipleri de gel al.
şey vardı ya, bu temizlik yapıyordum, <laughs> gündeliğe gidiyordum oyunda.
He.
Aynı o değil mi? Şuraya bak. Hop.
<laughs> Üstündekini çıkar.
<laughs> Ama bir şey söyleyeceğim.
Bir de gözlüklü gözlüklü.
Şimdi ben mi İbrahim Tatlıses oldum?
Evet.
Bir şey söyleyeceğim. Bak çok mantıklı.
Hayır. Hayır.
Ama çok mantıklı.
Bunlara ne oluyor ya? Gidip geliyor, sıfırlanıyorlar.
Oyun da işte kaldıramıyor, anlıyor musun? O yüzden bence yapalım.
Yok öyle bir şey.
Ne zaman oldu ki zaten? Ne zaman benim istediğim oluyor ki? Ya benim istediğim olsa zaten...
Kirlilik yapma.
<laughs> Ne zaman benim istediğim olsa burada olacak olsaydı kadın olurdu bu oyunda.
Vay canına! Ne diyor bu?
Gitti.
Ölemiyor mu? Bakayım. Sola bak ha.
Hah, gördüm. Vurayım mı sana? Sen bunun ayarını yaptın mı?
Yaptım yaptım da yine canımız gidiyor.
Acayip tatlısın şu an.
Ondan mı vuruyorsun?
Bir bana baksana. Bir bana bak. Böyle hiçbir şey yapmadan bir bana bak.
Hı.
<laughs> Çok komik. Bu eve başka ne yapılabilir ona bakayım ben de.
Dolap yaparsın yine.
Aynen. Ama ona sadece ilaçlar koyun. Aa şömine. Şömine yapacağım. Evde pişiririz hem. Bunda geyik derisi istiyormuş ama. Geyik derisini de neyden yapıyor yine? Geyik derisini geyik derisinden mi yapıyorsun?
Ben bunu ters koymuşum. O yüzden ters oturuyormuş. Ha yok. Hadi burada Akdeniz akşamlarını söyleyelim. Gel yanıma. Niye gelmiyorsun?